Merhabalar. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kumsal Seku ile Oğuz Bay'ı birleştireceğiz FaceApp'tan. Ben Kumsal Seku'nun fotoğraflarını buldum internetten böyle. Böyle bir fotoğrafını buldum arkadaşlar. Evet. Şimdi yüz değişimi var. Oraya tıkladık. Yine yüz değişimi var. Oğuz Bay. Oğuz Bay. Aa, ne çıktı? Bir dakika. Oğuz Bay. Bay. Hayır, çıkmıyor. Arkadaşlar fail oldu. O zaman Cemre. Hayır. Cellat otuz altı. Onunla birleştirelim. Bu fotoğrafı. Yok. Ben bir kızla Bela Boarch'la birleştirmek istedim şu fotoğrafı. Arkadaşlar hem de Bela Boarch'a benzediğimi söylüyorlar. Bilmiyorum. Ay evet arkadaşlar oldu. Ama ben beğenmedim. <laughs> Evet, siz beğendiniz mi yorumlarda belirtin.